Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Farmasi'nin çok amaçlı temizleyicisinin gücünü göstermek istiyorum. Üstelik bu eski formu, yeni formu çok daha etkili. Şöyle şurada bir salçamız var. Biraz şuraya alalım. Hatta biraz da böyle yedirelim. Şurayı da biraz şurup dökelim. Biraz fazla oldu sanırım. Şöyle şurubu da yediriyorum. Ve iki lekenin de üzerine çok amaçlımızdan şöyle bir miktar döküyoruz. Az bir miktar. Sonra üzerlerine sıcak su. Çünkü çok amaçlımız sıcak suda daha güzel çözünüyor. Gördüğünüz gibi lekeden eser yok. İşte bu da çok amaçlımızın farkı. Gördüğünüz gibi halımız tertemiz. Hiçbir leke kalmadı. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bütün ürünlerimizi deneyip tekrardan sizlerle mutlaka paylaşacağım hepsini tek tek. Görüşmek üzere.